Merhaba arkadaşlar. Merhabalar. Evet. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki bu videonun kadınlar için olanını çekmiştim. Şimdi erkekler için olanını çekeceğim. Yani premium kül kedisi erkekler için. Şöyle bu hesabı bir arkadaştan aldım. Bir arkadaş verdi. Hemen şöyle bir bakalım. İşte premium kül kedisi. Girdim arkadaşlar. Evet. Şimdi bunları size göstermiştim zaten. Kadın videosunda ama şöyle bir erkekte de göstereyim tek tek. Böyle yıldız, mıldız, spiral bunları zaten görmüştünüz. Ama erkekte de nasıl duruyor bir görün istedim şöyle. Hemen böyle seri seri geçeceğim arkadaşlar. Şöyle bir geçelim. Yani isimleri okuyorsunuz zaten. Tombik diyor. Saf, Ay, Galaxy, imza, parlayan. Sanırım virüs. Bakın erkekte seksi olacağını söylemiştim. Böyle bir siyah bir kombinle. Bu göz bence güzel durabilir. Hatta şöyle yaparsanız ne iyi durabilir. Hatta şuradan göz şeyini değiştirebiliyor muyuz? Rengini şöyle kırmızı yaparız. Bak. Bence. Bence seksi arkadaşlar. Buradan şöyle yapsak bunu hangi rengi daha güzel olabilir buna? Yeşil de olur. Bak açık kırmızı. Bak bu iyiymiş. Bu da açık kırmızı yapalım. Var mı? Var. Bakın. Güzel durmuyor mu arkadaşlar? Bence güzel. Seksi duruyor. Siyah bir kombin şey yaparsanız mükemmel durur. Ben şöyle bir devam edelim. İsimler aynı zaten. Önceki videoda arkadaşlar ben kamerayı aşağı almamıştım. Orası gözükmemiş. Bu videoda aldım. Hatalarımdan ders çıkartıyorum ve iyi beceriyorum. Bakın bak kırmızı şöyle güzel duruyormuş ha. Bu güzel duruyormuş. Kraliyet, ağlamak, aşk. Şöyle bir geç geç geç. Bu neymiş? Franken. Göremiyorum, gözlerim bozuldu. Bu sonuncu. Şöyle en başa gidelim. Tekrardan şöyle. Hızlı gideceğim bu sefer. Yani buradan neyi seçebilirsiniz arkadaşlar? Sizin zevkinize kalmış. Hani illa şunu seçemem ama benim asıl hesabımda bu seçili. Hemen göstereyim sizlere. Benim asıl hesabımda bu seçili. Şöyle mor. Da şöyle şu renk olması lazım. Şöyle bir şey yapmıştım. Yeşil de olur. Böyle miydi? Böyleydi galiba. Bilmiyorum. Ben hiç hatırlamıyorum ama asıl hesabımda böyle bir şey seçiliydi. Galaxy evren gibi bir şey duruyordu böyle universe. Hoşuma gitmişti. Bunu seçtim. Evet arkadaşlar yine bunda da aynı. Şöyle. Ekstrem bir şey yok yani. Aynı ciltler, aynı şeyler. Şöyle. Her şey aynı.
Böyle sarı yapmak istiyorum. Sarı yapmışız. Şunu o zaman şöyle hangi renk? Mor olsun bu. Mor olsun arkadaşlar. Şöyle. Hatta şöyle yapacağım ya bunu farklı olarak. Nerede o? Bulamıyorum. Şöyle yapalım. Şöyle bu sarı kalsın. Şöyle bir ne kalsın? Kırmızı kalsın. Gotik yapacağım. Dudak. Siyah var mı? Siyah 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 ver. Yokmuş galiba siyah. Enteresan. Şöyle saç renkleri aynı bildiğiniz üzere. Saçı şöyle güzeldir ya bu. Genelde bunun için zaten. Böyle arkadaşlar. Yani bunda anlatacak pek bir şey yok işte. Sadece göz renklerini değiştiriyorsun. Şöyle özel yüzlere bakalım. Bakın. Yüz özelliklerinden şöyle sırayla gideyim. Bakın bu paralı normalde biliyorsun. Şöyle gidelim. Devam edelim. Sakal isteyenler için olabilir. Bakın bu da iyiymiş aslında. Bu da yapılabilirmiş. Oha, kaşsız oluyor. Kaşları. Bak bu da güzelmiş. İşte bende bu da var arkadaşlar. Bu vardı galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Vardı. Sonra başka da ekstrem bir şey yok. Bakalım şöyle tekrar devam edelim. Ya aynı. Aynı şeyler. Bu da güzelmiş. Bu kadar yani arkadaşlar. Aynı şeyler. Herhangi bir ekstrem bir şey yok. Yani şöyle kalsın bu. Şöyle tamamla diyelim ona. Kalsın. Bu arkadaşlar. Şöyle bakalım buna bir saç yapabilir. Yer. O da. Saç yapalım. Hangi saçla güzel gider bilmiyorum. Böyle bir şey duruyor da kaşları çok kötüymüş. Ya. Tam bir Charlie. Psikopat bir şey oldu böyle <laughs> arkadaşlar. Seri katile benzedik. Neyse arkadaşlar bu kadar işte. Bu yani Premium Kül Kedisi bu. Ekstrem bir şeyi yok. Hepsi aynı şey arkadaşlar. Bu arada çekebileceğim video konusu gelmiyor aklıma. Yani bu oyunla ilgili herhangi bir şey ne çekebilirim diye düşünüyorum ve hiçbir şey gelmiyor aklıma.
Aklıma geldikçe çekeceğim. Yorumlara yazabilirsiniz. Şöyle bir şöyle, yani şu konuda ya da şu tarzda bir video istiyorum ya da şunu merak ediyorum gibisinden çekerseniz, söylerseniz, çekerseniz, söylerseniz ben de çekmeye çalışırım arkadaşlar videoyu. Seviyorum arkadaşlar hepinizi. Görüşmek üzere. Bay bay.